Selamlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Portal Knight'ın yeni bir bölümüyle devam etmekteyiz. En son hatırlarsanız ki bu adaya geldik ve birkaç tane görev yaptıktan sonra sarı portal parçacığını nasıl bulabileceğimizi düşünürken ağzımıza vurulacağını öğrendik ve şimdi gidip sarı portal parçacığını toplamaya gidiyoruz. Hemen şu kısma ve biliyorsunuz ki burada su olduğundan dolayı bu da birazcık tehlikeli bizim için, çünkü oyunda yüzme olmadığından dolayı sadece derin derin dalabiliyoruz. Güzel. Şimdi şuradan oraya gidebilir miyim ben? Ve benim nikah nereye gidiyorsun sen? Şuraya hocam ya. Allah'ım yarabbim. Ulan duyan da Maria çukuruna atlayacağım sanacak. Kız güzellik. Bana benim üstümdeki gereksiz şeyleri alabilir misin? Mesela palmiye yaprağı. Yok. Beton. Beton al. Bakır çubuk, şişe, mişe, çöl şeyleri falan filan. Palmiye bunu zaten alalım direkt. Evcil hayvan, kurbağa, turuncu kedi bunlar kalsın. Kumsal palmiye tohumu bunu alabilirsin. Normal geçit kapısı da kalsın şimdilik. Belli bir süre sonra zaten hiçbir haltıma yaramayacağı için getirip satarım, merak etmeyin. Teşekkür ederim. Hemen şuradan gidelim. Hadi. Hop. Hadi. Tamamdır. Şimdi envantere giriyoruz. Başta bir kendimizi güçlendiriyoruz. Güç, dayanıklılık, güç. Güzel. Şimdi yeteneklere giriyoruz. Bir düşman yenince %5 genel girer. Ne bu? Hasar yüzünden canın düşük olduğunda zırhın 10 saniyede bir hale artar. Yalnızca 90 saniye geçerlidir. Bence bu. Öldürdüğümüz düşman başına daha fazla yenileme alırsak daha hızlı olur. Hemen sarı geçit parçacıkları üretebildiğin kadar üret. Sonra FPS modundan 3'e geç. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tamamdır. Güzel. Şimdi hemen gidelim. Hadi gidelim. Ne? Bekranburg mu? O nasıl bir isim lan? Bekranburg. Lüksemburg der gibi. Lüksemburg, Bekranburg. Bakram ama şöyle bir şeyden, genizden. Bakram. <laughs> Bakram, Brandenburg. Lüksemburg'un işte Brandenburg olmuş hali yani. Lüksemburg olmuş burada Brandenburg. Şimdi burayı da biliyorum az çok. Burada demir çıkıyor. Evet, burası demirin ilk kaynağı. Ha, bir tanesini gördük direkt zaten. Hemen şuraya geliyoruz ve demirlerin hepsini teker teker alıyoruz ki demir çağına geçebilelim. Sonra kendimize demirden zırh mırh her şeyi yapıyoruz. İyi bir şekilde demir topla. Ondan sonra örsü ikinci seviye yapacağız. Şöyle bir en az 30 tane demir olursa bizim için rahattır ya. Ki kasması kolay yani, burada nereye baksan demir görebilirsin. Öyle Minecraft gibi şey değil burası. Daha zorlu değil. Burası daha kolay. Yani Minecraft gibi şey değil. Nasıl desem. Yani Minecraft'ta bu oyunu kıyaslamak birazcık garip olur. Tamam, ikisi de blok mantığında çalışıyor ama ikisinde bossları var. Farklı farklı hem de yani aynı şekilde yok hiçbir şekilde. Yani ikisinde bossları çok farklı. Birinde Wither Mither her bok var. Bunda daha farklı bosslar var yani. İkisinin skalası bence aynı olduğunu düşünmüyorum. Yani bu mu Minecraft mı desen Minecraft bitmez. Bu biter ama. Yani o yüzden Minecraft zaten kraldır. Minecraft ayrı bir yeri var hepimizin kalbinde. O kalbimizde yaşıyor deriz ya. Cidden kalbimizde yaşıyor. Gel buraya. Yosun kaplumbağası seni. Ağzına vurun yosun kaplumbağası. Bir kere daha vurayım, zaten öleceksin. Hemen şunu yok et. Hop. Hocam. Hocam. Bak delirtme beni. Buğday mı? İyi yeriz. Tamamdır. Buranın geçidini de bulduk. Ve demirlerini de bulduk. Güzel. Bu son damar zaten. Bundan sonra almam. Çünkü tam 31 tane oldu. Şansıma tüküreyim. <laughs> Şimdi şurayı ev yapabilir miyiz? Çünkü ben hep buraya gidip geliyorum. Ve oranın bir iniş pistini yapayım. <coughs> Çok pardon, hala hastayım. Benim hastalığım biliyorsunuz yıllık olduğu için yani ben bir hasta olurum, bir yıl boyunca hastayım yani. Öyle keşke 2 ayda falan ya da bir ayda ya da birkaç haftada geçebilecek bir şey olsa. Ben bir ağır hasta olurum, bir hafif hasta olurum. Şu anki hafif hastalığım yani. Öyle ağır bir hastalığım değil. Yani sadece boğazım berbat. Sesim berbat. Yani bunlar. Bunlar normal yani benim. Bunlar tabii belli bir süre sonra düzelecek diye umuyoruz. Şimdi bunu yükseltebilir miyim? 4 tane demir çubuk cıbık istiyor. Şimdi hocam bana 4 tane, daha fazla değil. Fırını ikinci seviye yapmam için ne lazım? Bazalt taşı lazım. Ki bazalt taşı nerede bulunur? Madenlere bakalım. Bazalt taşı buradaymış. Let's go. Hadi bakalım. Şimdi birazcık taş kazma zamanı. Taş kazıcık. Çünkü neden olmasın? Bazalt taşı bu mu direkt? Bakalım. Eğer buysa tamamdır. Kaç tane? Bazalt taşı. Tamam, mükemmel. Ben hiç kazmamış mıyım oğlum ya bundan? Bir bakayım. Yok vallahi hiç yok. Güzel. 16, 20 tane yeter bize yani. Tamamdır. Bu kadar yeter. Şimdi şuna bastığımda Yaver Tepesi mi? Dur bakalım. Eğer oraya atıyorsa tamamdır. Hiçbir sorun yok. Yaver Tepesi dediği yer eğer orasıysa tamamdır. Hiçbir sorun yok. Ev burası olarak kalsın. Çünkü burası en nadir düşman çıkan ve düşük olan, yani düşman çıktığında bizi rahatsız etmeyecek yer. Yani şu an ben hiç görüntü mörüntü hiç uğraşamam. Çünkü ben bir kere burayı yaptım. Komple, bak şaka değil, ciddiyim. Komple her yeri düzleştirdim. Tabi her yeri düzleştiremedim. Belli bir nokta kaldı. Aha, bak işte bunlar var. Bunlar dışında da pek bir düşmanımız yok yani. Bunlar da verse verse 30-40 XP veriyor. Birkaç tane mavi geçit taşı veriyor. Bitti yani, bak 330 verdi. Pek bir bokuma yaramadı yani. Şunlar ne halta yarıyordu ya? Can zaten. Ha, bunlar candı, doğru. Bunun için obsidyen lazım ve benim obsidyenim yok. 1, 2, 3, 4. Şimdi bunları bekleyeceğiz. Hepsi olsun, tek seferde alacağım. Hiç uğraşmayacağız.
Sonuncusu da oldu. Yükselt. Aa, çok pardon, beni biri arıyor. Çok pardon. Evet, geldik. Şimdi buraya geliyoruz. Burası şimdi altın lazım. Altın şu an bende olmadığından dolayı bakalım neler yapabiliyoruz. Ne lazım? Kış kürkü. Demir çubuk. Mükemmel. Zırh yapabiliyor muyum? Oo tamam, bak bunları yapabilirim. Keten kumaş. Keten neyden yapılıyordu lan? Bir bakalım burada var mı? Ve bunu da yükseltmem lazım. 4 tane demir çubuk daha yap. 4 tane daha demir çubuk. Materyal. 1, 2, 3, 4. Sonra hemen şuraya geliyoruz. Birazcık ağaç toplayacağız. Kazmayla evet ağaç kırıyorum. Sırt çantası dolu. Zaten onu almayacaktım. Kehribarı da satacağım. Kehribar benlik bir şey değil çünkü. Benim işime yaramayan bir şey. Tamamdır. 26 tane yeter. Oldu mu hepsi? Tamamdır. Aa, çantam dolu. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere. Çantama gel. Buradaki gereksiz bir şeyi komple silmem lazım. Ya da şunu alıp şuraya asmam lazım. Mükemmel. Al. Gel. Upgrade. Şimdi keten kumaş ne lazımmış? Palmiye yaprağı. İyi ki atmamışım. Yeşil zümrüt tozu sen değil. Senin şöyle bir oymalı halin var ya. Delikli miydi ne deniyordu ona? Nasıl yapılıyorduk lan biz onu? Nasıl yapıyorduk daha doğrusu? Fırın mıydı? Yo. Neydi o ya? Şunu neyde yapıyorduk ya? Bir bakayım. Zırh değil. Ha şunu. Kesilmiş yeşil zümrüt. Bu pervasızlık. Ezici sıçrayış. Hiddet. 10 saniye boyunca ezici sıçrayış. Yakın dövüş silahları hasarı vermek için tamamdır. Dur bir bakayım. Onun için ne üretmem lazım benim? Tezgah. Sandık değil. Örs. Okçu istasyonu. Sunak. Hırsız istasyonu. Simya masası. Çizim masası. Sandık. Simya masasını bir üret bakayım.
Tamamdır. Şuraya. Dur. Şuraya koyamıyor muyum? Şöyle koy o zaman. Kullan. Okçu istasyonu sunak. Üret. Hepsini üretelim. Çünkü şimdi bir şey lazım olur der ki şu okçuluktan şunu yapmam lazım der. Mesela bak buna bakalım. Bak kesilmiş yakutlar. Bunlarmış. Burada ne var? Simya masası büyük ihtimalle büyü. Aynen su bombası mesela. Boşluk iksiri. Bu. Çabukluk iksiri. Başka bir haltı var mı? Yok. Bak mesela sadece büyü için simya masası. Sonra buraya geliyoruz. At şunlara bakacağız. Tezgah 2'den ya da 1'den de bakabiliriz. Örs var zaten. Simya masası var. Çizim masasını yapamıyoruz. Tahtamız eksik. Bir tane sandık yapabilirim ama. Çizim masası için sandık lazım. Ay sandık diyorum. <laughs> Çizim masası için evet sandık lazım. Şimdi hemen içerisini aç. Gereksiz şeyleri mesela bir. Bunu satarım. Pamuk gerekli ama şimdi lazım değil. Pamuk kumaş. Cilalanmış da bu. Ondan sonra bu mu, bu mu, şu mu, şu mu, şu mu, şu mu. Kehribar. Yok kehribar kalsın. Hayvan. Bu. Roket. Kullanacağımı düşünmüyorum. Meşale. Top mermisi. Taş kazma. Şişe ışını. Çabukluk iksiri. Ne bu? Ateş ruhu. İçerik. Ateş ruhu. Aynen. Bunu da at. Buğday. Kömür kalsın. Korsan çapası. Tamamdır. Bunlar dışında şimdi hemen gidip bir tane şey yapıyoruz. Şuradan bir dur, oradan değil. Oradan değil, şuradan. Bir ağacı kırıyoruz. Bunu da kırıyoruz. Sonra buradan gelip bunu da kırıyoruz. Başta bir bug'a girdi fark ettiyseniz. Çizim masası. Tıt. Ne bu şimdi? Mobilyalar için. He, buradan hemen hazır. Yazılabilir şeyler falan. Altın yumurta falan filan. Tamam, bu da mobilyalar için. Hepsini yaptığımıza göre şimdi gidebiliriz. Şimdi bana zümrüt lazım. Kum bloğu falan değil. Şurada çünkü zümrüt. Seyahat et. Şimdi zümrütü alıyoruz. Gidiyoruz, ondan sonra zırh yapıyoruz. Zırhı yaptıktan sonra geliyoruz. Sonra şey yapıyoruz. Tamamdır. Her şey adım adım.
Bir zırh yapmamız lazım çünkü. Dur bir dakika. Eğer yapacağım zırh üstündekinden değersiz ve kuvvetsizse hiç yapmam. Şimdi pofuduk bu bir şey değil. Bunu anladık. Bu güç veriyor. Bu ekstradan. Örs 2. Örs 2. Yer hasarı direnci. Şimdi bak bu 218 veriyormuş. Bu 218 veriyor. Bendeki 100 veriyor. Tamamdır. Gladyatör zırhı da varmış. Kritik darbe. Tabi bunu yapabilmek için başta bir şu taşları hazırlayalım. Yeşil bir taş olması lazım. Ve burada. Birkaç tane toplayalım. Bence bu yeter ya. Sonra hallederiz. 12 seviye olalım, ondan sonra yapalım. Çünkü ileride seviye gerektirecek şeyler var. Belli bir süre seviye gerekmiyor yani bize. Şimdi şuraya geldiğimizde sarı geçit parçacıklarını yapalım bakalım. Bak yap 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 yap. İki tane mi sadece? Bu kadar mı? Cidden mi? Cidden bu kadar mı ediyor sadece? Neyse. Güzel güzel iki parçacık. Şu yeşil şey peri değil. O da bir düşman. Ama eğer size vurursa zehirleyen bir düşman. O yüzden yakın dövüşte pek güvendiğim bir şey diyemem. Yani dikkatli olmalıyız. Bak şimdi bizi fark etti. Baksana kaçırıyoruz. Hem de çok fazla. Bir kere vurup kaçacaksın. Vurdun kaç. Vurdun kaç. Çünkü bak bir vuruyor. Şerefsiz gibi. Kaç parça? 10 parça oldu. Yapabiliyor muyum? 2 parça. Aa, 3 parça da güzel. Güzel güzel güzel. Hemen gidip bitirelim o zaman. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Ama orada da bir fight çıkacak şimdi bak. Hiç güvenmiyorum. O yüzden orayı bir temizleyelim. Tamam güzel, bu gittiyse tamamdır. Rahatız. Çünkü o zehirli ve zehri çok güçlü, güçlü yani. Bir koyuyor bizi yok ediyor neredeyse. Yani direkt etkisiz hale getirebilir.
Zehir bu oyundaki sıkıntı şeylerden bir tanesi. Ve ben dün boşa zehir attım salak gibi. Şimdi şu kapıyı ilk gördüğüm için bu kapıyı girmek istiyorum. Şöyle tık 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 tık. Ağzına vurayım. Cidden mi? Hocam bak birazcık daha kaldırıyoruz. Şurası işte ya. Daha ne uğraştırıyorsun beni? Hadi aç kapıyı gideyim. Mosak ne? Mosak kalam. Ona ne? O ne lan? Ateş su karışımından zayıftır. Su elektro karışımından zayıftır. Elektro yer karışımından zayıftır. Yer ateş karışımından zayıftır. Hepsi birbirinden zayıfmış. Galaksi yaparım lan ben de o zaman. <laughs> Öyle bir parlak var ya. Aa, geldik buraya. Bu garip adaya. Geldik buraya, bu garip adaya. Adanın dibinde. Anasının ebesi. O ne lan? Ebenin nikahı. Bu ne hocam? Ha, burada biri var. Ugun nikafa inadı. <laughs> Aa, sen Türkçe biliyorsun. Sen bizim dili biliyorsun. Burada bir bok mu var? Bir bakayım ne varmış burada. Hocam selamun aleyküm. Cendo mu mendo mu fendo mu ne diyorsunuz artık? Ha, ne haber? Az da vurdum. Öl bakayım. Kemik lazım olursa. Olur. Yarım saattir iniyorum hocam. Bir kapıyı aç. Selamünaleyküm. Ha, iskelet. Hey hey. Gel yapayım sana 2 8'li. Muazzam onu ne oldu? Ne oluyor? Mumya mı? Ağzına vurdumun e-mumusu. Çık git lan buradan. Şu dişler kalsın. Antik dişten ben zırh yapıyorum kendime. Ağzına vurdumun e-mumusu seni. Öl lan. Ulan öl, şeref yoksun işte. Uğraştırma beni. Ağzına vurdum. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Öl lan. Şeref yoksun seni. Aç bakalım. Oo, palmiye yaprağı güzel. Selamünaleyküm. Öl. Çok basit. Öl. Direkt. Evet. Başka komut yok. Direkt öl. Ha, yukarıda yer varmış ya. Dur oraya çıkalım. Şu pulu bak.
Hocam bak ha. Beni uğraştırma lütfen ya. Videodayım zaten, sinirliyim. Neden sinirli olduğumu ben de bilmiyorum. Videodayken birazcık hafif bir gergin oluyorum. Selam. Ölmüş askerine tüküreyim. Bir bok yok burada ya. Hocam burada bir bok yok yani. Neyse dur. Panele geri gidelim. Cidden bir dakika. Bağlantısı olmayan bir yere mi gelmişim ya? Ağzına aldım. Ne diyeyim ki? Bağlantısı olan yeri bırakmış, bağlantısı olmayan yere gelmiş. Çok güzel. Bir uykum gelmedi desem yalan olur. Şimdi bak orasını gördük. Ebesindeki orada büyük kaplumbağa mı var? Hocam bak benim uğraştırma beni ya. 3 parçacık geldi. Daha benim 3 parçacığa daha ihtiyacım var. Selamünaleyküm. Ağzına slime'ı. Evet. Kaç parçacık verdin? Güzel, 2. Öl. 1. Sen de 2 parça yok. 2 değil, daha fazla vermen lazım. Ama vermeyeceğini bildiğim için seni de bir aradan çıkartalım. Parçacık bile vermedi. He. Verse eyvallah. Ama onu bile vermedi yani. Parçacık bile vermedi. İkinizden de 2 çıkması lazım. Yanlış hesaplamadıysam şu an bir tane de senden gelmesi lazım. Gelmedi bile. Çok mükemmel bir olay. 2. Son bir tane. Hocam senden rahat çıkar yani. Onun avradını. 200 vurdu lan. Güzel, 3 parçacık çıktı. Tek seferde bir tanesi çıktı da. Şu at organını halletmem lazım. Öldü lan. Güzel seviye atladım. Hızına tükürürüm ya. Daha dayanıklı olmam lazım. Parçacı üret. Parçacı ağlama yalnız. Ürettiğimiz parçacığı almalıyız değil mi? Evet. Mükemmel. Şimdi. Direkt başla, bekle. Şuraya. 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 Şuraya ve şuraya. Güzel. Maceracı. Let's go.
Saklı kasaba. Buraya geldik ve şu iç tarafa bir gidelim bakalım. Gidelim, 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 gidelim. Kapıyı aç hocam. Hocam selamünaleyküm. Şurada bir alışveriş şeyi varmış. Dur bakalım. Ne satıyormuş? Carin. Ne satıyorsun? Süs. Süs ve süs. Kehribarlarımı al. Ağaç tohumlarımı al. Elektrolar kalsın. Haraba bloğu al. Mavi geçit taşları. Bunlardan çok çıkar zaten, al. Teşekkürler. Hadi görüşürüz. Başka ticaretçi var mı? Ticaretle ilgilenen var mı daha doğrusu? Merhaba hocam. Su bombası. Şu büyük ihtimalle alevleri söndürmek için. Neyse. Bu bölüm bu kadar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Hadi hoşçakalın. Bay bay.